Yemin et bana, bu çeşme aktığı sürece beni sevecek misin?
Yemin ederim ki bu çeşme aktığı sürece, hatta kurusa bile benim kalbimdeki aşk sönmeyecek. Peki ama neden saklıyorsun nişanlandığımı? Bunu herkesten gizlemeye ne mana var?
İnan bana ve bir şey sorma.
Utanıyor musun benden nişanlı olduğunu yaymaya?
Ne utanması?
Sen meşhursun, seviliyorsun. Halbuki ben tanınmamış, kimsesiz bir kızım. Nem var ki hayatta?
İnsanlığın, şefkatin, güzelliğin.
Anlamıyorum. Gece gündüz düşünüyorum, gene anlamıyorum. Benden sakladığın bir şey var.
Senden ne saklayabilirim ki?
Ben de onu öğrenmek istiyorum ya.
Seni gördüm beğendim gönül penceresinden, anla beni ne olur yüreğimin sesinden. Hazır mıyız? Çirkin çirkin kızların tutar mıyım elini? Ya seni alacağım ya senden güzelini. Çirkini sevdaya edip üzer miyim ben seni? Ya seni alacağım ya senden güzelini. Ya seni alacağım ya senden güzelini da yansın TikTok.